Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bridge Design Pattern'ın ne olduğunu, ne zaman ve nasıl kullanılması gerektiğini anlatacağım. Öncelikle Bridge Design Pattern adında bir solution oluşturdum. Bu solution'ın altında Bridge ve Refactoring olmak üzere iki ayrı proje oluşturdum. Ee, sizlerin daha sonradan projeye bakıp net bir şekilde anlayabilmeniz için e, bir de not defteri oluşturdum ve not defterine e, daha fazla vakit kaybı olmaması açısından sizler için özet bir şekilde Bridge Design Pattern'ın ne olduğunu yazdım. Ee, okumamız gerekirse kötü yazılmış koda uygulanarak refactoring işlemi yapmak için şu bakış açısı ele alınmalı ve henüz yazılmamış koddaki sınıf ilişkilerini tasarlarken şu bakış açısı ele alınmalı şeklinde iki farklı bakış açısına sahip olmamız gerekiyor aslında. Şimdi burada Bridge Design Pattern'ın tanımı olarak soyutlama ve implementasyon arasındaki bağımlılığı azaltmak için kullanmalıyım şeklinde aslında genel olarak Goff kitabında e, bu şekil bir tabiri var. E, şimdi bu açıdan baktığımız zaman Bridge Design Pattern'ı uygulamak bir tık daha zorlaşabiliyor. O yüzden e, hem refactoring aşamasında hem de e, daha tasarımı, sınıf ilişkilerini kurmadan önce nasıl bir bakış açısıyla yaklaşmamız gerektiğini e, sizlere net bir şekilde ifade edeceğim. Öncelikle soyutlama ve implementasyon arasındaki bağımlılığı azaltmak için kullanmalıyım. Örneğinin tasarımını gösterelim. E, karmaşık kod şeklinde bir tasarım çıkarttım. Bu karmaşık kodda şu, ilişkiler şu şekilde gidiyor. Yukarıdan aşağı Notification Sender diye bir sınıfımız var. Abstract sınıfımız var. Sonrasında S M S Notification Sender diye ve Email Notification Sender diye iki ayrı soyut sınıfımız var. Ee, bunlardan yine bazı sınıflar türeyecek. Bazı sınıflar da şu şekilde türeyecek. Aslında biz S M S Notification Sender'da e, error notification'ları göndermek istiyoruz ve info notification, notification'ları göndermek istiyoruz. İki farklı notification türümüz var. Şimdi biz e, kötü kodda bu notification türlerini S M S göndericilerin e, içerisinde yazdığımız zaman şu şekilde bir hiyerarşi ortaya çıkıyor. S M S Error Notification Sender şeklinde ya da S M S Info Notification Sender şeklinde bir hiyerarşi ortaya çıkıyor. E, Email Notification Sender'da da aynı şekilde Error Notification Sender olması gerekiyor. Yani burada da e, iki farklı sınıf ortaya çıkıyor. Email Error Notification Sender ve Email Info Notification Sender şeklinde. Şimdi baktığımız zaman yarın öbür gün S M S, e-mail ya da herhangi bir bildirim şekli geldiği zaman biz onlar için de error ve info sınıfları oluşturmak zorunda kalacağız. Örneğin X Notification Sender diyeceğiz. Daha sonra bu X Notification Sender sınıfları için de X Info Notification Sender demek zorunda kalacağız ve X Error Notification Sender demek durumunda kalacağız. Yani farklı bir hiyerarşi e, çıkacak ortaya. Bu böyle katlanarak devam edecek. Aslında Bridge Design Pattern da tam olarak bu noktada devreye giriyor. Şöyle kod örneğini gösterelim. Projemize geliyorum. E, Refactoring projesi altında e, yine Class bir e, sınıfının içerisinde şöyle daha önceden kodumu yazmıştım. E, burada Notification Sender adında, yani şu arkadaşı temsil eden bir soyut sınıfımız var. Bu Notification Sender sınıfı S M S Notification Sender'a miras veriyor. Şu şekilde. Aynı zamanda Email Notification Sender'a miras veriyor. Ve bunlar Email Error Notification Sender, Email Info Notification Sender, S M S Error Notification Sender ve S M S Info Notification Sender şeklinde katlanarak gidiyor. Ee, şu anda işlerini göster göstermemiz gerekirse şu şekilde. Aslında ne yaptıklarının tam olarak e, önemi yok. Burada send metodunun aslında yukarıdan aşağı hiyerarşiyi takip ederek e, sınıflara nasıl implemente edildiğini ve nasıl işlemler yapıldığına e, odaklanmamız gerekiyor. S M S Error Notification Sender bir error kodu alıyor dışarıdan. Bu error koduyla birlikte bir mesaj gönderiyor. Mesajı kime gönderiyor? S M S e, aslında burada bir S M S servisimiz olduğunu farz edersek, yani dış kaynaktan bir hizmet aldığımızı farz edersek, şu notification'ımızı aslında şu telefon numarasına S M S olarak gönderecekti. Yine aynı şekilde info için de aynı işlemleri gerçekleştirecekti. E-mail'e geldiğimiz zaman da yine burada e, e-mail için bir notification mesajı olacaktı. Yine e-mail bildirim notification gönderen servis şeklinde e, bu servis bu mesajı ser, e, e-mail'e iletecekti. Böyle e, yorumlayabiliriz. Şimdi burada aslında baktığımız zaman S M S Error Notification Sender dediğimiz zaman iki ayrı sorumluluğu tek bir sınıfa yüklemiş oluyoruz. Çünkü e, send metodu içerisinde hem error kodu olan bir error notification alıyor, bunu kullanıyor. Bununla alakalı işlemler yapıyor. Yani üretme işlemini yapıyor aslında. Hem de S M S gönderme işlemini yapıyor. Aslında iki ayrı hiyerarşide olması gereken işlemleri biz tek bir hiyerarşiye topladığımız için Bridge Design Pattern'ın bunun çözüm e, çözümü olarak kullanıldığını söylüyorlar. Ancak e, bu koda baktığımız zaman bu kötü kodun üzerinde, yani kötü yazılmış kodun üzerinde refactoring ederken e, düşünülmesi gereken bir şey. Şimdi baktığımızda e, bu hem SOLID prensiplerinin open closed prensibine aykırı hem de single responsibility prensibine aykırı. Bu yüzden bu noktada Bridge Design Pattern devreye giriyor. Bridge Design Pattern'ın uygulanışını da bu Bridge adlı projenin altında gösterelim.
Classes adında bir klasör oluşturuyorum. İçerisine class şeklinde yine namespace'inden faydalanacağım, faydalanabileceğim. Şu bütün sekmeleri kapatalım. Namespace'inden faydalanabileceğim bir sınıf oluşturuyorum. Burada e, uygulamamız gereken hiyerarşiyi aslında ayrı ayrı olması gereken hiyerarşiyi iki ayrı hiyerarşiye bölelim. Yani olması gerektiği gibi yapalım aslında. Notif- Notification Sender için bir soyut sınıf oluşturuyorum. Bunun içerisine bir mesaj gönderecek, yani S M S ya da e-mail mesajı gönderecek e, metot tanımlıyorum. Dışarıdan bir mesaj alacak. Şimdi bu hiyerarşinin bir alt sınıfını, yani S M S Sender ve Email Sender'ı tanımlayalım. S M S Sender sınıfı Notification Sender sınıfından miras alacak. Email Sender sınıfı yine Notification Sender sınıfından miras alacak. Sonrasında S M S Sender sınıfı, şöyle şuna tıklayalım, Implement Abstract Class diyerek send metodunu override edecek, kendisine göre düzenleyecek. Yine aynı şekilde Implement Abstract Class dediğim zaman send metodunu Email Sender sınıfı da kendisine göre override edecek. Şimdi bu bizim birinci hiyerarşimizdi. S M S Sender sınıflarının hiyerarşisiydi. Bu ayrı bir hiyerarşi ve notification'lar için de bir interface oluşturalım. Bu interface'in içerisinde e, geriye string dönen get e, content şeklinde string message bize bir e, template oluşturan bir metot yaratalım. Daha sonra bu notification içerisinde error notification ve info notification şeklinde bu hiyerarşiye dahil edelim aslında. Class error notification, info notification diyelim. <coughs> Error notification ve info notification bir iNotification'dır. <clears throat> Implement edelim. Şimdi error notification dışarıdan bir error kodu aldığını farz edelim. Kod. Bunu da constructor vasıtasıyla alsın. Info notification da dışarıdan bir info kodu aldığını farz edelim.
İkisi de birbirinden e, farklı parametrelermiş gibi davransınlar. Şimdi content, get content dediğimizde error notification bize şu şekil bir template dönsün. Error kodu ve mesajı geriye dönsün. Bunu tekrardan kopyalayalım. Alttaki sınıf içinde yapalım. Bu da info kod ve mesaj şeklinde dönsün. Şimdi burada aslında sorumlulukları ayırmış olduk. Notification Sender sınıflarının ihtiyaç duyduğu mesaj template'lerini e, ayrı bir hiyerarşiye çıkartmış olduk. Bu iNotification sınıfını dışarıdan herhangi bir sınıfta kullanabilir. Herhangi bir e, istediğimiz yerde kullanabiliriz. O şekilde özgürleştirmiş olduk aslında. Bu da bizim S M S Sender, yani Notification Sender ve Notification'ların birbirinden ayrı hiyerarşilere sahip olmalarını sahip olmaları için bize kolaylık sağladı aslında. Hem de Solid'in prensiplerine uymamız için bizi zorlamış oldu. Şöyle, bunların kullanımına geçecek olursak S M S Sender sınıfı ve Email Sender sınıfı bir bildirim gönderecek ve bu bildirimin <clears throat> içeriğine ihtiyacı var. Bu bildirimi doğrudan error notification ya da info notification olarak almayacak. Bunu dışarıdan somut sınıflarını almak yerine e, soyut bir şekilde tedarik edecek. INotification bir INotification interface'i alacak dışarıdan. Buna hatta şunu protected yapalım. Notification şeklinde. Bunu da constructor vasıtasıyla isteyelim. İste, e, alt sınıfların istemesini zorunlu hale getirelim. Bunlara da implement edelim. Quick Actions and Refactorings diyerek Generate Constructor diyorum ve notification'ı dışarıdan istiyorum. Email Sender için de aynısını yapalım. Generate Constructor. Şimdi S M S Sender için e, dışarıdan bir telefon numarası isteyelim. Bunu da yine constructor'a dahil edelim. Pardon. Add parameters. Email sender için de string email şeklinde isteyelim. Bunu da constructor'a dahil edelim.
Şimdi burada send metodunun içerisinde ben dışarıdan artık bana bir notification sınıfı geliyor. Notification'ın ben burada send get content metodunu e, kullanacağım. Dışarıdan gelen mesajı bunun içerisine göndereceğim. O da bana bir template gönderecek. Aslında ben get content'i hem S M S sender sınıflarından bağımsız hale getirmiş oldum. Hem de e, burada herhangi bir kod kalabalığını engellemiş oldum. Böyle düşünebiliriz. Hatta şöyle ekrana yazdırarak görelim bunları. console nokta writeLine diyelim. Şu arkadaşı şuraya alalım. Şöyle mesajı on numarasına gönderildi şeklinde diyelim. Bunu tekrar kopyalayalım. E-mail sınıfı için de aynı şeyi yapalım. Notification get content mesaj mesajı alt e-mail sınıfına gönderildi diyelim. Bridge Design Pattern'ı bu noktada e, uygulamış olalım. Daha sonra bunun kullanımına geçecek olursak benim burada yapmak istediğim şey bir notification sender sınıfı çağırmak. Daha sonra ne, ne göndermek istiyorum? Mesela S M S göndermek istiyorum. S M S sender sınıfını new'liyorum ve S M S sender sınıfı benden bir notification türü istiyor. Notification türü olarak da error notification diyorum. Error notification da benden bir error kodu istiyor. Buna da e, dört yüz bir diyelim hatta. Şöyle telefon numarasını da istiyor aynı zamanda S M S sender. Onu da bu şekilde yapalım. Daha sonra notification sender'dan mesaj gönderme metodunu çağıracaktım. Mesaj olarak da e, yetkisiz erişim şeklinde örneğin adminleri bildirim, bil-, adminlere bildirim göndermiş olalım. Ya da notification sender diyerek email sender new, bu da info göndersin diyelim. Info olarak da iki yüz şeklinde bir kod gönderelim varsayım. Burada da Future Trainer Academy at gmail nokta com şeklinde bir e-mail girelim. Notification sender tekrardan bildirim göndersin. Bu sefer de yetkili erişim diyelim. Bu şekilde bir info mesajı göndersin. Şimdi baktığımız zaman şu kod arasında bu kodla bu kod ile şu kod arasında dağlar kadar fark var. Birincisi, biz burada sorumlulukları ayırmış olduk bu kodda. S M S Sender ve Email Sender artık bağımsız bir şekilde, yani bildirim türlerinden bağımsız bir şekilde çalışabiliyor. Hatta yarı bağımlı bir şekilde çalışıyor. Yani tam, tam olarak bağımsız değil ama yarı bağımlı bir şekilde. Çünkü bunlar zaten normalde olması gereken iki ayrı hiyerarşiydi. Yani iki ayrı hiyerarşi, birbirlerine bağımlılığı yok. Olmaması da gerekiyor. Ancak biz kötü kod yazarken şurada S M S gönderici metotla, e, bildirimlerin kendisini aynı metot içerisinde yazdığımız için bunlar birbirlerine bağımlı hale geliyor. E bu, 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 bu kullanımda da S M S Error Notification Sender, S M S Info Notification Sender. Yarın, e, yeni bir bildirim türü gelecek. S M S Warning Notification Sender şeklinde. E, bu bildirim türü geldiği zaman aynı zamanda e-mail ile de uygulamam gerekecek. Email Warning Notification Sender şeklinde. Bu böyle katlanarak devam edecekti. Ve biz bunun Bridge Design Pattern'la önüne geçmiş olduk. Ne yaptık? Hiyerarşiyi birbirinden ayırdık. Arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olabilmiştir. Eğer faydalı olduysa beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler.